Hiç kom.
Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir videoda daha beraberiz. Tavuk trenine hoş geldiniz.
Evet, aşağıya aldık şey tavukları ve aşağı kata hani böyle gördüğünüz gibi en son daha yeni kazıyorduk.
Gel Bili. Bili.
Çeksen o tavuğu. Abi o ne yapıyor?
Lan. Oğlum bana bak.
Güç güç kullanmak gerekiyor bak.
Elimde tohum var.
Abi yukarıdayken aşağı gelmek istiyorlar. Bence doğal hallerine bırakalım.
Nerede olursa olsa onlar mı?
Yani tavuk sonuçta.
Oha, başardık.
Neyse, neyi başardık?
Bir tane artan var burada. Bu yanlışlıkla burada kalmış.
Bir dakika. Şimdi Emre, ben tankları da yaptım. Bu arada hani video sırasında neler yaptık?
He.
Aşağının bir kısmı clay brick'le kaplayabildik. Şu anki şeyimiz ona yetti.
Hayır, daha var biraz daha.
Yani biraz daha vardı işte. Şu anlık hani bu kadar gibi tamamlayamayacağız gibi. Onu tamamlayacağız zaman içerisinde. Duvarları değiştireceğiz.
Höşt. Ya ne yapıyorsun sen?
Abi o en iğrenç şey. Ha. Kaç tane var? Sende bayağı varmış.
Yok, o kadar yok ya.
Daha var mı şuraya?
iki, üç.
Tamam, sen onları da koy. Valla bende tanklar var. Bence tankları şey yapalım Emre.
Şu köşeye mi diyorsun?
Ha, burada aşağıdan yukarı kule gibi çıksın.
Tamam. Oh my god.
<laughs> Tavuk varmış.
<laughs> Gelin.
Neyse ben tankları diziyorum böyle.
Düdükler. Gel bakayım gel. Hadi hadi. Gel. Sen de gel. Yapma bak. Gel. Üzme abi.
Düşünce bayağı yüksek kule oldu ha.
Bence çok güzel oldu.
Tam fabrikasyon oldu ha. Abi niye gravel var evin? Şurada niye gravel var?
Ya orası ben sayıyordum. on dördü sayarken öyle oldu.
<laughs>
Hı, sağ olasın. Şimdi.
Tamam abi, aşağıyı da hallettik. Şurada böyle değişik bir sistem yaptık tavuklar.
Ya burası çok hoş olmadı mı abi ya Trabzon'da?
Güzel oldu.
Aşırı hoşuma gitti benim.
Şimdi aşağıya ne yapacağız? Depo tankları da koyduk. Benzini nasıl getireceğiz?
Şimdi onu
Ha, pom-, pompa yapmamız lazım değil mi?
önce yumurtaları kırıyorum.
Tamam, yumurtaları kır. Pompa yapımına başlıyorum ben Emre. Ha bir de buraya önceden kırdığımız kurdum.
Aa dur, bir tane daha yumurta çıktı, onu da yapayım.
Şu şey fırınlardaki clay'leri alıyorum.
Hı.
Ya da koyayım yani şu an. Kalsın içinde.
Dursunlar ya. Ben de şöyle koyayım içeri.
Şurada ekstra clay pişirmek için fırın kurduk. Şimdi bir dakika. Ha, pompa değil mi? Direkt pump diye mi geçiyor?
Ha aynen.
Bakayım pump. Valla kaç tane pump var?
Ben şimdi hmm, boru yapacağım.
Bir pump var, bir de pump var. Ha, bu kolay olan, kolay olanı bizimki.
<laughs> Bir pump var, bir pump.
Tamam tamam, ben hatırlıyorum. Tamam tamam, kolay ya.
Aa bize daha fazla cam lazım.
Ne?
Cam lazım.
Cam vereyim. İki stack var. Bir dakika, ben iki stack'i nereye koydum? Ha doğru, şey yaptım.
Tank yaptın ya.
Vallahi Emre'ciğim o zaman yapacak bir şey yok yani, gidip kazacağım.
Dur dur. Kum buldum ben biraz.
Bakayım bu masayı pişirsem ne kadar çıkıyor?
Ben <laughs> masayı mı?
<laughs> Masa yaktım.
Masayı. Aa, yakabiliyor musun öyle?
Yaktım abi.
Vay be.
Oh, gereksiz bütün tahta bilimum saçma sapan eşyaları yakacağım o zaman ben.
Yok yok.
Chest bulmuştum. Chest de yakarım.
Bir dakika sonra ben pompayı yapıyorum abi.
Yap abi. Pompa mühim.
Tabii abi. Bir de onun için motor lazım. Sen de engine yapsana ya.
Ne engine lazımdı ona?
Vallahi ne bileyim.
Combustion lazım ona.
Combustion ne oluyorsa artık.
Aa, bir tane daha Aqueous Accumulator lazım şimdi ya.
O ne için?
Bak şimdi şöyle bir şey var ki acı gerçek.
Hı. Söyle acı gerçi.
Yanlış yaz.
Pompa için gerekmiyor Coeus.
Hayır hayır.
Onu biliyorum.
Combustion engine'ın içine su koymamız gerekiyor ya.
Combustion değil de kömürle çalışan. Ha.
Abi ama o benzini çektikçe kendi yakacak içinde.
Doğru.
Self-sufficient oluyor yani.
Doğru diyorsun da bir dakika. Bizim demirler nerede? Ha şu, oha, demir bayağı var yani.
Var var. Şimdi o zaman ben önce bir kazı platformu oluşturacağım.
Tamam. Şuradan bir tane redstone. Ben bir dakika pompayı yaptım sayılır. Bir tane de tank lazım ya. Cam, cam var mı?
Hı?
Cam. sekiz tane cam lazım.
Bir dakika. sekiz tane. Hayır canım yani benim de işim var camla.
Tamam o zaman ben hemen.
Bir tane verebilirim.
Yok canım, sekiz cam lazım. Şuradan hemen kazayım sekiz tane kum. Sen ne yapıyorsun şu an? Ha, Aqueous Accumulator mı?
Yok, ben kazı platformu ve boruları yapıyorum şu an.
Hmm. Aqueous.
Onu yapacağım sonra.
Kazı platformu dediğin şey mi? Hani böyle tırmanabildiğim böyle bir blok vardı.
Ha. Yok hayır ya.
Öyle bir blok.
Üstüne çık, rahat rahat çıkıp sistem kurmamız için bir yer oluşturacağım işte.
Ha, bir de o tırmanılabilen bir blok vardı yani inşaat iskeleti, iskelesi gibi.
Ha, o da var tabii.
O da güzel. Öyle yapmıştık biz önceden bir kere, onu hatırlıyorum. Çok yüksek bir benzin vardı.
Hmm. Dur ben şimdi sana daha şık yapacağım.
Ama kömürümüz yok ki. Odun yakacağız o zaman mecbur.
Odundan kömür yap.
Aynen işte.
Tamam, ben kazı platformu oluşturmaya gidiyorum.
O da nasıl oluyordu ki, dur. <laughs> Onu unuttum ha.
İş güç yapıyoruz.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ha, kazı platformu.
Hı hı. Şimdi temeli sağlam olsun diye cobblestone'dan atıyorum temeli.
Vay. Yıkılmaz.
Oh my god.
Bir dakika. Rubber'dan pişireyim. Rubber wood.
iki, üç, dördüncü blok burası. Ee, evet sanırım.
<sighs>
Bir tane benzini harcadım. Yapacak bir şey yok.
Benzinimi harcadım.
Oh my god, I am sorry.
Hayatımda çok büyük yanlışlar yapıyorum. Şu an fark ettim. Yav. Yav. Odun lazım. Odun. Ya bütün bu odunlar nereye gidiyor?
Bende bir stack var ama.
Ya bir stek. Bir stek nedir canım?
Şimdi şurası ortası olacaksa şuraya da bir tane lazım. Bir tane daha. Tamam.
Bir dakika.
bir, iki, üç, dört.
Şun... Hmm. Dur, senin işini gözlemlemeye geliyorum. Çok merak ettim. Bir de karanlık yatsa mıydık?
Merhaba. Yağmur yağıyor.
Oo. Bir şey etkiliyor mu ki o?
Çok ses yapıyor, ben kısacağım.
Oraya çıkış nasıl oluyor abi?
Onu halledeceğiz daha. Merdiven yapacağım.
Abi temeli nerede bunun cobblestone?
Temel dur şimdi.
Hani
Temeller burada bak görüldüğü üzere.
hmm.
Bir dakika.
Hacı gel dur dur kazayım ben onu.
Dur, dur. Hayır, ne yaptın? Hayır!
<laughs> Abi.
Kenan ne yaptı? Bak temel sağlam görüldüğü üzere.
<laughs> Dur. <laughs> Temelimiz çok iyi de.
<laughs> Abi üstünü kapadım benzin ya.
Ya ne olacak?
Evet. Şuradan çıkıyorum.
O platforma çıkmanın da güzel bir yolu olsa. O benim dediğim şeylerde bloklardan yapmamız lazım abi.
Kahretsin, yanlış yere çekmişim.
<laughs> Yamuk mu oldu?
Of. Dur halledeceğim. Ben yarım yamuk iş yapmam.
Hmm.
Hayırlısıyla.
Abi şu inventory her türlü çok pisleniyor ya. Her türlü abi.
Arkadaşım niye koydurmuyorsun oraya?
Neyi koydurtmuyor?
Göstereceğim ben sana fancy.
Cobblestone temelimize atıldı.
Ben pompayı yaptım Emre.
Tamam. Şu an daha zorlu işlerle uğraştığımız için
Şunu şuraya koyayım. Şunu çöp kısmına atayım.
<laughs> çöp kısmı.
Çöpümüz de var yani. Çöp diye nitelendirdiğimiz şeyler daha doğrusu. Hı, şu yumurtaları kırayım, belki tavuk doğar. Hiç, hiç tavuğumuz yokmuş gibi.
<laughs> Evet, sağlam bir temelin ardından yine.
Oo, yavru tavuk oldu.
Yes.
Neyse güzel.
Sanırım bu da yanlış olacak eğer buradan yaparsam.
<laughs> Emre nasıl bir mü- mühendislik bu?
Hayır ya, gayet güzel.
Laz, Laz mimar. <laughs> Laz mimar diyor mühendisler gibi.
bir, iki, üç, dört. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş mi bu?
Pompa lazım. Başka ne lazım Emre? Bu arada biz kaç dakikadır video çekiyoruz?
Hiçbir fikrim yok.
Hmm.
iki, üç, dört, beş. Aynen yanlış saymışım.
Bir dakika şimdi pompa bir...
Yok canım, şimdi esas yanlış oldu ya.
<laughs> Ne yapıyorsun çok merak ediyorum.
Dur. Ya bir git zombi. Ölürsün, benzin o. Oha, benzinin içinde yüzüyor.
Steam'in ne?
Zombi benzine tırmanıyor.
<laughs> Tırmanıyor mu? Emre biz ne combustion engine mi kullanacaktık şimdi onda?
Ha, aynen.
Combustion engine nasıl yapılıyor ona bakayım.
Burada
Bizim aşağıda kullandıklarımız aynısı mı?
e, hayır. Bu Steam aşağıdakiler.
Hmm. Combustion'dan aşağısı iş görmüyor. Ay sinirli zombi.
Aynen. Tam burası. Bu sefer kesin doğru.
Steam burada iş görmez mi Emre peki?
Abi kömürle çalışıyor Steam.
Hmm. Ha, kömür problem. Combustion benzinle çalışan mıydı?
Aha.
Ha, kendi zaten benzin çekecek.
Kendi oradan alacak.
Ne?
Oradan alacak benzinini işte.
Ama bir de soğutma sistemi bağlamak lazım.
O işte aqueous, su, su, su.
Okey.
Halledeceğim ben hepsini ya şurada.
Eskiden biz şey Aquelis falan yoktu. Biz su bağlıyorduk bir de motora.
He, o da çok zordu ya.
Çok uğraştı. Bir de onun için bir pompa.
Hmm. Saçmaydı ya eskiden. Bu iyi olmuş.
Aquelis nasıl yapılıyor? Zor mu?
Çok basit ya.
Ha, bakayım. Sen yapıyor musun onu?
Yatalım bence bir.
Aynen aynen. Hayır.
Duyuyum.
This bed is occupied diyormuş yalnız. Bu arada kaç dakika ona da bak da şimdi.
O zaman bir durdurup bakıp geliyorum. Heyecanla durdurma sekansı.
Evet arkadaşlar.
Büyük platform açılışı.
Büyük petrol platformu alış açılışımıza hoş geldiniz.
Vay be. Olmuş ya.
Devasa konforlu merdivenimizden çıktıktan sonra
Ş- Pompayı şöyle mi koyuyorduk? Şuraya bir blok...
tam onun üstüne gelmez. Oh my god.
<gasps> Aman onu nasıl alıyoruz? Onu,
Kenan, why you do this?
onu nasıl alıyoruz, söküyoruz?
Wrench lazım, dur. O da yüzde yüz değil.
Abi. Ne?
Evet.
yüzde yüz değil ne demek abi? Şaka mı?
Gidebiliyor.
Ya şaka. Hangi wrench ama? Quartz wrench var. Kesin onların güzellik şeyi farklıdır ha.
Yok, siyah olan olur herhalde. Stone Gear.
Abi copper'dan, bronzdan olan değil miydi normalde ya?
O elektrikli olanlar.
Ha. Force wrench yapalım bence. Force gear. Aha. Force ingot.
Oh my god.
Force ingot yapmamız lazım.
Stone Gear nasıl yapılıyordu? Stone Gear. Dur, wrench'in yapılışına bakayım.
Bir dakika. Benzin atlayınca ölmüyoruz değil mi? Aynı su gibi.
Yok yok.
Ha, aynı su gibi. Güzel. <laughs> Hatta su şeyleri çıkıyor ha.
Aynen. Evet, tahta gear yapıyoruz önce. Şuradan bana kabul ver kardeş. Barrel iyiymiş be.
Orada çok... Ya oraya şey diyecektim hani şuraya bir blok koysana diyecektim. Hani pompayı.
Ay, tam da koyuyordum, <laughs> sonra sen onu koydun.
Vallahi kötü oldu.
Dur şuradan iron alayım üç tane.
Bir dakika. Ben neye? Ha. Bizde Force Gem vardı değil mi? Yerde şey Stone Gear var, sana atıyorum.
Heh.
Bir dakika. Demirle bir şey yapacağım. Gene bende gear.
Ya gear.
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 Dur bakayım. Düşündüğüm şey olursa çok iyi olacak. Oh my god.
Ne yaptın ya?
Oh my god. Dur bir şey atıyorum sana. Look at this. Look at this.
Forcing at mı?
Evet. Yeni teknolojiyi keşfettik.
E niye gelmedi bana?
Sadece kutsal kişiler.
Ha, backpack'ime gelmiş.
Force wrench yapabiliriz artık.
Force. Uçuyor mu bu?
Abi ne işe yarıyor şimdi bu force olayı? Onu da bir araştırmak lazım. Force'un her şeyi var.
Bakayım mı?
Yok bence onu sonra bakarız da.
Hayır dur, buradan bakabiliyorum.
Ha.
U'ya bastım ve oyun tak.
Nasıl oluyor?
Heh. Force Sword. Force Mitts. Force Pickaxe.
Allah, U'ya basınca oyun niye takılıyor?
İşte biraz bekle. Force Pack.
Force pack derken.
Force çantası yani.
Peki ne işe yarıyor yani bu Force'dan özellikleri ne var?
Ya hiçbir fikrim yok.
İşte onu internetten bakacağız. Sonra da U'ya bas.
Force Engine.
Force Engine mi?
Force Transport Pipe.
İyiymiş.
Oh my god, this is
Benim mic aha takıldı geldi. Force Sword.
this is beautiful.
Force.
Çaldım.
Bir dakika. Oha.
Abi gel şu benzin işini bitirelim ya.
Neyse tamam, ben onlara bakacağım sonra. Bir Force üzerine, Force ingotlar üzerine bir bölüm yapabiliriz şu an baktım da.
Bakacağız ya, şu bölümden sonra bakarız ne işi. Çalışacağız onun üstüne biz.
Ne işe yaradığını hiç bilmesek de.
Yapıyorum.
Oldu mu? Oldu mu?
Yanlış wrench.
Nasıl yani?
Şey yaramıyor.
Çalışmıyor mu? Hangisi lazım acaba?
Ee, bu değil. Sen ne yani?
Şey mi? Bakır, bronzla yapılan mı acaba?
O olmasın diye dua ediyorum ama.
Bronzumuz var mı? Bronz nasıl yapılıyor ki? Hayır, hayır. Bronz çok zor yapılıyor. Hayır.
Oh my god.
Bronz <laughs> benzin oraya kaydırmak lazım.
<laughs> Ya Kenan, şunu neden yapıyorsun?
Çekilde kırsak ne olur?
Hayır, bozulur. Ya da belki de bozulmaz.
Yenisini yap deneyeyim mi?
Yaparız yenisini ya. Oo!
Yes. Ta blok koy oraya. Of.
Oh be.
Vallahi boşu boşuna korktuk ya. Şimdi buna şey, combustion ne tarafa koyayım?
Dur şimdi ben burada boru yapacağım.
Benim combustion'ım vardı bir ara.
Ne? Bende bir tane.
Komba Ha, sana atmışım demek ki.
Ee, ortadaymış cam. Şunu hep karıştırıyorum.
Neyi?
Ortada oluyor cam ya. Karıştırıyorum onu. Şimdi şuradan waterproof yapalım.
Ha, waterproof pipe. Nasıl bir de o eve götüreceğiz o pipe'ı? Nasıl bir yolu izleyeceğiz?
İşte şuradan ineriz. Buradan yerin altına gireriz.
Hmm, tamam.
Şu arkadan da inebiliriz.
Ben boru hattı kazmasına bak kazısına başlayayım hatta. Şu anda bayağı uzun sürecek o da çünkü. Şimdi bak oradan indireceksin.
Bir dakika. Dur şimdi.
Evet.
Combustion'ı buraya koyacağız. Aqueous'u şuraya koyarız. Hatta şöyle mi yapsak ki? Yok. Aqueous'u şuraya koysak. Buradan suyu şöyle çeker mi? Çeker. Çeker mi? Çekmez. Çeker, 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 çeker.
Hemen ben boru hattı kazımına başladım ha, haberin olsun.
Çeker.
Tamam ben kazıyorum ya boru hattını sonra.
Neredesin?
Kazıyorum boru hattını.
Doğru yönde kazdığına emin misin?
Evet, haritadan bakarak gidiyorum. Ha, yönlendirme yapabiliriz zaten, o sorun değil yani. Gayet doğru kazıyorum şu an.
Bir dakika, ben kaktüs pişireceğim o zaman. Çok da boru lazım ya.
Değil mi? Yol çok uzun. Az mesafe değil yani. Böyle gözüküyor kalk şey benzin ama
Yani. Şimdi kaktüs, kaktüs, kaktüs.
var ya, en büyük korkum şu oyunda hani böyle ka- bir şey kazarken wisp falan çıkacak böyle.
<laughs> O zaman ben videoyu durdurayım, şu işi bitirelim.
Saçma. Değil mi? Çok uzun işimiz varmış hani.
Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümde daha beraberdik.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.